Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ok atacağız. Hadi annem.
Tamam, hadi gidelim bahçeye.
Arka bahçemize giy terliklerini.
Evet arkadaşlar, şimdi arka bahçemize gidiyoruz.
Hadi bakalım. Hira SARYA ok atacak bugün. Bekle ben de geleyim Hira.
Şeyler tüm adamlar ama onları olmadığı için annem onun yapılışını biliyor değil mi anne?
Evet, onu beraber yapacağız, yaparız, tamam mı?
Evet.
Video da çekeriz istersen.
Ama anne onu çim adam yaparken video çekebilir miyiz?
Olur, çekeriz. Tamam.
Hadi.
Tamam, arkaya geçelim atış alanımıza.
Evet arkadaşlar, şimdi okumuzu atıyoruz. Okumu ben şuraya koyuyorum.
Tamam, oklarını koy. Yayını çıkar. Evet arkadaşlar, Hira SARYA prof zaten.
Evet arkadaşlar, okumuzu takıyoruz.
Evet, şimdi tak bakalım okunu. Hira zaten prof arkadaşlar. 2 yaşından beri okçuluk yapıyor.
Evet.
Ve çok iyi atıyor. Değil mi Hira?
Evet.
Seviyor musun peki ok atmayı?
Evet, seviyorum.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi okumuzu taktık. Bakalım atışımızı yapacağız. Tamam mı?
Evet, tamam.
Tamam, hadi bakalım. Aferin Hiroş.
Evet arkadaşlar, şimdi o kırmızıya değdi. Bakalım sarıya değecek mi?
Evet, bir tane daha ok alalım buradan. Çiçek var önümüzde burada.
Evet arkadaşlar, bir tane daha ok alıyoruz.
Tak onu da. Nasıl takıyorsun? Bize de göster istersen.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Böyle yapıyorum. Bir tane böyle bir ip var.
Hı hı. Şöyle şuraya takıyoruz. Evet, şu şekilde. Değil mi?
Arkadaşlar şimdi birazcık öne doğru gittim. Şimdi atışımı yapıyorum.
Hadi bakalım. Bu birazcık sola gitti.
Evet arkadaşlar, okum 7 tane var. Sayabilirsiniz.
7 tane oku var. Şimdi bunların hepsini atacağız değil mi Hira? Oklarını kenara koy şimdi, başla atmaya.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Evet, başlıyoruz. Tak bakalım okunu. Şimdi nasıl takıyoruz?
Tamam.
Şöyle ben göstereceğim.
Arkadaşlar böyle.
Sen tak.
Böyle.
Evet.
Şu ikisinin arasına takıyoruz ipe. Tak bakalım. Hı.
Arkadaşlar şimdi atıyorum.
Nişan alıyorsun. Oraya odaklan. Burayı değil. Güzel bir şekilde. Aferin sana. Şimdi tekrardan al.
Arkadaşlar şimdi bakayım.
Tekrardan al. İkinci okumuzu atalım.
Kırmızıya değmiş arkadaşlar. Şimdi,
Evet.
evet şimdi arkadaşlar nişan alıyoruz.
Aferin sana tekrar.
Şu an sarıya değdi.
Nişan al.
Aldım.
Tamam, şimdi at bakalım. Aferin. Hani kaldı?
Evet, son bir tane.
Evet, hadi onu da atalım, bitirelim sonra videomuzu.
Tamam.
Attın.
Evet.
Önce onlara bakalım. Yürü.
Tamam, hadi gelin arkadaşlar. Bu kadar.
Bakalım. Vay Hira SARYA, hepsini hedefe atmışsın. Aferin sana.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canlarım. Görüşürüz.